Herkese selam arkadaşlar. Enes Garaj kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yepyeni bir içerikle sizlerle birlikteyim arkadaşlar. bir altmış dört ölçekli araçlarda ucuz, orta ve pahalı araçları inceleyeceğiz, kıyaslayacağız. En önemli, en güzel araç, en fiyat performans detaylara sahip olan, en hani fiyatına göre iyi olan aracı bulmaya karar vermeye çalışacağız. Bakalım inşallah E, karar verebilirsek. E, bugün böyle bir içerik yapayım dedim. Hazır bu fiyatlara da zam gelmişken e, Hot Wheels'lar biliyorsunuz ki elli lira oldu. Matchbox en son şu Matchbox'ın e, Collector's Edition'ı, Collector serisi. Onu yüz on veya yüz yirmi liraya görmüştüm şeyde, e, Toy Shop'ta. Bir de Mini G T'ler var. Mini G T'ler de şu anda piyasada e, iki yüz seksen ve üç yüz on, üç yüz otuz lira arasında değişiyor fiyatları. Hemen ilk olarak arkadaşlar Hot Wheels'tan başlayalım. Hot Wheels olarak arkadaşlar ilk aracımız şöyle bir göstereyim. L B W K Liberty Walk e, body kitli Nissan G T R'ımız var. Şöyle göstereyim. Liberty Silhouette Works G T Nissan otuz beş G T R R. Bu arada şunları da şöyle kenara alayım arkadaşlar. Daha güzel olur. Aracımız bebek mavisi. Yani baktığımız zaman bu iki bin yirmi bir serisinin olması lazım arkadaşlar bu araç. Şöyle stop detayları, G T R logosu, plakalık yapılmış. Egzozlar bu şekilde renklendirilmemiş. Body kiti falan gayet güzel. Bakın şu spoiler'ın da şurada Liberty Walk, e, dekali gözümüze çarpıyor. Jantlar bu şekilde. Daha güzel olabilir miydi? Bence daha güzel olabilirdi. Aynalar yapılmış. Ön, e, farları Mika'dan. Önde G T R logosu da var. Yani fiyat performans olarak bence iyi. Tabi bu araç şu anda ne kadar oldu bilmiyorum. iki bin yirmi bir senesinin aracı. Ben bunu yirmi liraya almıştım. Bu şekilde bit pazarında açık haliyle. Bence güzel bir araç. Ee, bundan alınabilir aslında. Yani tabi uyguna denk getirirsek alınabilir. Arka stop detayları gayet güzel bak. Mesela bunda var. Bu iki bin yirmi iki senesinde çıkanlarda stop detayı yok. Hemen onlara da bakalım. Şimdi hemen diğer G T R'ımıza da bakalım. Şöyle bir süt beyaz G T R'ımız var. Yine Liberty Silhouette falandır bu da. Aynısı zaten. Liberty Silhouette Works G T Nissan otuz beş G T R R. Şöyle bembeyaz. Yine f-, ön farlar Mika'dan. Yine G T R logosunu yapmışlar. Jantlar bu sefer bu şekilde. E, Japon arabalarında kullanıyorlar demiştik geçen videomuzda. Liberty Walk yazılmış. Yanda bir Hot Wheels'ı var. Şöyle yine spoiler'da L B W K ama arkasında hiçbir stop, G T R logosu vesaire yok. Yani bu bence maviden kat kat kötü. Yani mavi çok daha güzel.
Ucuz olarak bence e, dolapta vesaire denk getirirseniz maviyi tercih edebilirsiniz ucuz araçta. Detay olarak e, body kit olarak güzel araç fakat e, beyazda stoplar yapılmadığı için bir eksi. Lacivertine de bakalım hemen. Lacivertinin e, boyası gayet güzel bakın. Şöyle parlak bir boyası var. Hot Wheels logosu yine yan tarafta. Liberty Walk şurada dekalleri yine spoilerında da var. Jantlar yıldız şeklinde siyah. Yani fena değil. Güzel. Şöyle yine Mika'dan farları var. G T R logosu yapılmış. Yani bunda da stop yok. Stopun olmaması e, bence eksiye düşürmüş iki bin yirmi iki yılında bu aracı. Yoksa bence gayet güzel detaylara sahip bir araç. Body kit'i vesaire Liberty Walk olarak e, güzel yapılmış bir G T R. Bunu da hemen diğerlerinin yanına ayıralım. Ama eski e, ve ucuz olarak en beğendiğim G T R modeli iki bin yirmi bir yılında çıkan şu açık mavi. Hemen orta G T R'ımıza geçelim arkadaşlar. O orta G T R'ımız Liberty Walk e, body kitli değil. Şöyle göstereyim. Matchbox Collectors serisinden Nissan G T R Nismo. Şöyle göstereyim. Bunun kutu açılımını yapmıştık. Fakat ben kutuları atmıyorum. Tekrardan bu videoya özel kutulamak istedim. Bunu ben altmış beş liraya aldım arkadaşlar Toy Shop'tan ama şu anda e, dolap gibi uygulamalarda vesaire var. Orada da sanırım fiyatı yüz yirmi, yüz on falan da en son. Bilmiyorum ne yaptılar oradakiler. Zam yaptılar mı? Fiyatını arttırdılar mı? Hemen bunu da çıkaralım. Şimdi kutulama vesaire olarak gayet güzel bence. Şöyle bir yanında kutusu geliyor. Aracı içinde saklayabilirsiniz eğer kutusunu atıyorsanız. Şu kutuyu atıyorsanız. Şöyle bakalım, kutusunda bir Nissan G T R Nismo yazıyor. Şöyle arabanın da krokisini çizmişler oraya. Şöyle aracın fotoğrafı. Burada Matchbox yazıyor. Aracın numarası on sekiz numara. Serinin yani on sekiz numarası. Burada da bu şekilde arabaya yer verilmiş. Kutusu güzel saklamak için. Yani şöyle Mini G T kutusuyla kıyasladığımızda bayağı ufak tabii ki de. Ama yine iyi düşünülmüş bir şey. Hemen aracı da inceleyelim. Aracımız da bu şekilde geliyor. Şimdi altmış beş liraya almıştım ben bu aracı arkadaşlar. Yine beyaz, şöyle bembeyaz bir rengi var. Ön farlar Mika'dan. Öndeki G T R logosu ve bakın şuradaki Nismo yazısı bile yapılmış. Şöyle bakın, orada Nismo yazıyor. Ee, ön panjurumuzda. Mika'dan farları var. Ee, lastikler kauçuk arkadaşlar bu araçta. Şöyle lastik izleri de var. Jant olarak e, güzel durmuş da sanki böyle bir E, gümüş renk vesaire yapılsaymış. Siyah böyle sanki çok ucuz, çok plastik gibi kalmış ya. Böyle e, gümüş rengi olsaymış biraz daha premium durabilirmiş. Bu aracın en güzel özelliği arkadaşlar, şöyle göstereyim. Hemen açabilirsem. Kapıları açılıyor. Yani bir altmış dört ölçekli bir araçta kapının açılması önemli midir? Yani bir detay yani ama o kadar önemli değil. Ama güzel bir artı bu araç için. Yani orta yollu olarak da güzel bir e, detayı sahip bu araç. Orta fiyatlı olmasına rağmen. Arkasını şöyle netleyebilirsek, arkası bembeyaz olduğundan. Bakın stoplar yapılmış. Nismo yazıyor. G T R logosu. Nissan'ın logosu. Her şey var orada. Her şeyi detayları yapmışlar gerçekçi bir şekilde. Plakalığı dahi var. Fakat e, egzozlar çok ucuz kaçmış bence. Çok kötü duruyor. Egzoz detayları biraz daha güzel olabilirdi. Spoiler da plastikten, yani eh işte diyebiliriz spoilerına da. Ama araç güzel yani, orta fiyatla sahip olarak e, güzel özellikleri var. Güzel detayları var aracın. Bu da tercih edilebilir. Hatta yani bunların fiyatını, fiyatını bilmiyorum ucuzların. Belki ucuzları bile bunun fiyatına satıyorlardır. Ucuzdansa bunu almak daha güzel olabilir. Bunu da kenara ayıralım. Kutusuna da tam sığar herhalde. Tam ucu ucuna sığıyor bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi bendeki G T R'ı açalım. Mini G T. Ardından yeni gelen bir G T R'ımız var. Onun da paketini videonun sonunda açacağız. Onu da inceleyeceğiz diğer G T R'larla birlikte. Şöyle hemen bunu çıkaralım. Bunu biliyorsunuz ki önceki videolarımızda açmıştık. Bu da benim Mini G T olarak aldığım ilk G T R. Eğer izlediyseniz. Hemen bunu çıkaralım kutusundan. Şimdi Hot Wheels'ın Liberty Walk, e, Liberty Works body kit'inin, e, premium bir şekilde uygulanmış halini göreceğiz. E, araç ya harikulade ya, bu Mini G T bu işi yapıyor. Tabii fiyatı bayağı pahalı arkadaşlar. Şu anda üç yüz üç yüz elli lira arasındadır. Kargosuyla birlikte dört yüze veya üç yüz elliye gelir, bilmiyorum ne kadara bulursanız. Araç bakın şöyle detaylarına bakabilirsiniz. Burada bu, e, Liberty Work'ün ne derler sloganı. Şöyle yanda, yan tarafta yazılmış Imagine all the people living in living life in peace. Yani tüm dünyada herkes barış içinde yaşadığı insanlar falan filan bir şeyler yazılmış işte. Şöyle ön tarafta bakın Nissan Skyline yazıyor bu camında. Ön tarafta bakın G T R logosu. Mika'dan yine bakın şeyleri, farları var. Farlar biraz daha detaylı. Öbürkünde sadece Mika olduğunu görüyorduk. Şurada bakın ön tarafta küçük küçük Liberty Performans yazıları var.
Aynalar kauçuktan. Yan tarafta bakın bu şekilde de dekalleri var. Spoiler'ı bu şekilde. Spoiler'ında Liberty Walk yazıyor üstünde. Yan tarafta bakın Hot Wheels'daki olduğu gibi yine burada L B W K yazmışlar. Arka tarafına baktığımız zaman arka taraf spot, e, stoplar, spot diyoruz ya. Stoplar yine Mika'dan, camdan yapılmış. Plakalıkta yine bir şeyler yazıyor. Egzozlar bakın bunda da kötü bence. Egzozlar böyle e, ucu yanık egzozlar olsaydı daha güzel durur, durar, dururdu diye düşünüyorum ben. Daha güzel olurdu. Keşke öyle yapsalarmış ama yani bu şekilde siyah çok ucuz kaçmış bence ya. Bu araca ucu böyle yanıklı, aynı hani bizim bıçağımızda olduğu gibi bir egzoz güzel olurdu. Bıçağımızın renginde. Altı da bu şekilde. Altı metal metal. Tekerlekler, lastikler kauçuk. Lastiklerine de bakalım bu arada. Lastikler zaten, jantlar pardon. Jantlar zaten yani kendine özgü oluyor her araçta neredeyse. Jant konusunda bayağı başarılı bu Mini G T. iki bin dokuz Nissan G T R Used Under License yazılmış. Yani lisans altında yapılmıştır diyor. Evet, bence bu da güzel bir araç. Ya videodaki her araç güzel ama fiyatları değişiyor. Herkes bütçesine göre, e, birini seçip alabilir beğendiğini. Hemen bu videodaki, e, kutu açılımımıza da geçelim. Şöyle görmüşsünüzdür zaten, renginden anlamışsınızdır. Aracımızın rengi pembe. Bu yeni gelen, e, ne derler? Yeni gelen Mini G T ürünlerinde, e, en favori olan araçlardan birisi. Biz B M W R S altıyı almıştık. Bunu da almak nasip oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Liberty Silhouette Works G T Nissan otuz beş G T R R. Bayağı da uzun bir ismi var. Arkada bu şekilde lisansları falan yazıyor. T S M model Nissan. Hemen bunu da çıkaralım. Burada bakın Liberty Walk'un logosu var. Hemen çıkaralım kutusundan. Bunu da inceleyelim bu güzel aracı. Aracı ben daha öncesinde açtım. Biliyorsunuz arkadaşlar, Mini G T'de açıp bir bakmak lazım yani. Çünkü bazen hatalı gelebiliyor. Hatalı geldiği zaman yani bilmiyorum aldığımız kişiler bir düzeltme yapabilir mi? Fakat ben açıyorum kontrol amaçlı. Bakıyorum şöyle bir videodan önce. Aracımız pembesi harikulade. Çok tatlı e, duran bir pembesi var. Çok güzel ya. Simli de bir pembe bu.
Şöyle ön tarafta bakalım Liberty Walk yazıyor yine. Tabii ki de yine farları Mika'dan. Şurada bakın Liberty Performance. G T R logosu gayet güzel yapılmış yine. Hatta bunda daha detaylı, daha güzel. Şurada bakın far altlarında Toyo Tires yazıyor küçük küçük. Ufak ufak detayları var arkadaşlar aracın ya. Şurada bakın camda yine Liberty Performance, Liberty Works yazılmış. Jantlar da deminkiyle aynı. Jantları aynı yapmışlar. Demek ki e, Liberty Walk, Liberty Works tasarımında, body kitinde bu jantı kullanıyorlar. E, iki bin dokuz Nissan G T R R otuz beş diyor. Yani lisanslı. Daha deminkiyle altı aynı. Aracın pembesine ben bittim arkadaşlar ya. Pembesi çok güzel, çok tatlı. Şeker gibi bir araç. Şuradaki bakın lisanslara bakın, Nismo yazmışlar. H K S Endless yazıyor galiba orada. Recaro, Toyo Tires, Alirex diye bir e, firmanın sponsorluğu var. Arka tarafına baktığımız zaman arka taraf bunda daha güzel. Yani tabii ki de stoplar Mika'dan. Şurada bakın G T R logosunu da yapmışlar bunda. Liberty Walk falan yazıyor. Yine egzozlar. Dediğim gibi yanarlı dönerli olsaydı daha güzel olurdu. Ama bu şekilde yapmışlar. Arkadaşlar bence araç gayet güzel ya. Videomuzun kutu açılımı da bu araçtı. Yine güzel bir araç. Sizlerin huzuruna getirdik arkadaşlar. Çok güzel bir araç ya. Harbiden. Pembesi çok tatlı ya. Pembesini bayağı sevdim. Ee, bu Liberty Silhouette Works'ün, G T R'ın başka bir pembesi daha vardı. O biraz daha böyle ne derler, koyu renk bir pembeydi. Yanında hatta Class yazıyor. Belki görmüşsünüzdür. O ama bayağı kara borsa olmuş. Zaten önceki e, serilerde gelmiş bir araç. O yüzden onu almadık. Fakat bunu aldık. Bu da gayet güzel bir pembesi var. Hatta ondan daha güzel bence. Bu simli olması araç. Bayıldım ya. Bayıldım. Süper. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde de iki, dört, altı tane aracımızı inceledik. Ee, altı tane güzel aracı incelemiş olduk. Şöyle hepsini yan yana dizelim. Yani ucuz araçlarımız vardı. Orta seviye bir aracımız vardı. Ve pahalı iki adet aracımız vardı. Yani baktığımız zaman bu araç otuz liraya, yani tabii raf fiyatına bulursak kırk liraya, elli liraya bence harikulade e, detaylara sahip, güzel, tercih edilebilir. Koleksiyona zaten başlangıç noktası Hot Wheels'tır. Hot Wheels'la başlar herkes. Sonrasında yani Premium, Mini G T, ondan sonra Inno'ya doğru gidebilirsiniz. Tabii bütçeniz artarsa veya Bunlardan çok fazla aşırı biriktirdiğinizde biraz satış yapıp diğer markalara da geçebilirsiniz. Bilmiyorum. Ama güzel yani. Bence bu R otuz beş güzeldi. Ucuz olarak gayet iyi detaylara sahip. Hatta iç tasarımına bakın arkadaşlar. Baya güzel detayları var. Orta fiyat olarak da bu araç güzel detaylara sahip. Kapısı açılıyor falan. Böyle kauçuk teker. Arka ön detayları var. Şu öndeki ızgaradaki Nismo yazısını dahi yapmışlar. Bu da altmış beş liraya gayet güzel detayları var. Yani Mini G T zaten fiyatını hak eden detaylara sahip. Güzel bir araç. Güzel araçlar yapmış. Gayet güzel detayları var. Metal metal olması zaten aracı ayrı bir ağırlık katıyor. O da güzel duruyor. Ama en fiyat performans ara-, olarak arkadaşlar bence iki bin yirmi bir yılındaki bu G T R gayet güzel duruyor. Hatta rafta da güzel duruyor. Buna bir, e, kauçuk lastik takarsanız gayet güzel durur. Ha, bütçeniz varsa da bu mu Mini G T'nin G T R'ı mı derseniz de ben Mini G T'nin G T R'ı der, derim. Çünkü çok daha güzel. Ele aldığınız zaman ağırlığı araca bambaşka bir değer katıyor. Neden, nedense yani bu modellerde arkadaşlar ağır oldu muydu bir insan daha mutlu oluyor. O yüzden G T, bu Mini G T'yi seviyorum ben. Gayet güzel araçları var. Evet. Bu seride de arkadaşlar ucuz, orta ve pahalı araçları inceledik. Bilmiyorum, böyle bir video yapasım geldi. Ee, hani tam da bu fiyatlar artmışken hepsinin bir şeyine bakalım dedim. Ee, detaylarına, hangisi daha güzel yapıyor diye incelemiş oluruz dedim. Yani şu, e, iki araçta da far detayları olsaydı bence en fiyat performans araç bunlar. elli liraya gayet güzel detaylara sahip araçlara sahip oluyorsunuz. Ha, bunda Mika'dan far, Mika'dan stoplar var. Orası tabi ayrı. Ama güzel araçlar ya. Bu Hot Wheels'ları da seviyoruz. Onlar da zaten koleksiyonumuzda yerini almaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde bu şekilde, bu videomuzda bu şekilde oldu. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanala henüz abone olmadıysanız arkadaşlar abone ol butonuna basıp yanındaki zili açmayı unutmazsanız eğer videolardan haberdar olmuş olursunuz. Aşağıda yorum kısmında yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizin en favoriniz hangisi? Yani siz hangisini almayı tercih edersiniz? Yani üç yüz lira buna vermek yerine, e, on tane tabi artık kalmadı. <laughs> altı tane bu detaylara sahip Hot Wheels mi almayı tercih edersiniz? Hot Wheels'la devam mı edeceksiniz? Mini G T mi? Yoksa hoşunuza gitti Mini G T mi? Hani altı tane mi şey Hot Wheels alacağıma Bir tane Mini G T alırım mı dersiniz? Yorumlarınızı belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ben de okuyacağım. Çünkü bu fiyat zamlarından sonra Mini G T bana biraz daha makul gelmeye başladı. Çünkü detay olarak Hot Wheels'ın kat kat üstü, on gömlek üstü yani. Fiyat olarak fiyatını hak eden bir hal almaya başladı benim gözümde. Çünkü Hot Wheels çok pahalandı arkadaşlar ya. elli lira. Yani bazı araçların detayları olsa tamam eyvallah hak edecek diyeceğim ama bazı araçlar öyle baştan sağma yapılıyor ki Hot Wheels'ta elli lirayı hak etmeyecek araçlar var. Yorumlarınızı belirtin arkadaşlar. Biraz da bunun için bu videoyu çektim. Hani, e, siz ne düşünüyorsunuz bu zamlardan sonra? Yorumlarınızı okuyacağım. E, yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.